Şimdi gelelim tarife.
Ne yapıyorsun kız? Yemek mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun bu sefer?
<laughs> Kanat.
Of güzel.
Size yaptığım kanatların e, tarifini vereceğim şimdi onlara. Hani hep kızarmış halini gösteriyor.
Tamam.
Ondan sonra tarif isteyenler vardı. Onlara şimdi e, kanat sosunun tarifini vereceğim.
Tamam hani biraz o sambaldan biraz atsana, biraz acılı olsun ya.
Ee, abi o sambal, o sambal versene.
Vereyim dur.
Evet.
Bak iyi ki gelmişim, görüyor musun? Aklına getirdim yani. Dur açayım bir de.
Aha, onun başını aç, evet. Şimdi size <laughs> her zaman çocuklarıma o değil de her sefer yaptığımda e, da nasıl tatları?
Güzel, ben seviyorum zaten tavuğu, ben kanadı çok seviyorum zaten. Ama biraz fazla atar mısın lütfen? Biraz şu sambaldan biraz acısı, acılı istiyorum ben biraz.
Neyi? Alın bak, emin misin bak?
Ya ama çok fazla da... Aha telefon.
Güle güle.
İyi tamam hadi be.
<laughs> Tamam gitti. Araya oğlum girdi. Her neyse şimdi size e, kanat tarifi vereceğim arkadaşlar.
Ne yapıyorsun reis?
Daha sonra sos tarifi vereceğim. Ben de soslar çok. Sos bir. Efendim ilk sosumuzun tarifini veriyorum size. Görmüş olduğunuz gibi burada e, bir kilo kadar kanat var. Bunun içine önce tuzu atıyoruz. Daha sonra az önce de yapmıştım ama kaydetmemiş. Bu tuzla bu kanadı böyle güzelce arkadaşlar ovuyorsunuz önce. Çünkü neden? Tuzla bunu ovduğunuz zaman bu kanatın bütün üzerindeki o her şey gidiyor. O kadar lezzetli oluyor ki ben bunu Çinli bir şefte görmüştüm. Ve e, denemiştim. Önce dedim ya olur mu böyle tuzla falan falan işte her neyse. Daha sonra e, bir yaptım dedim bir deneyeyim ne olacak yani. O yüzden yeniliklere her zaman açık olun. Bunu böyle güzelce arkadaşlar böyle ovuyorsunuz tuzla. Daha bol tuzla. Çünkü az önce yıkamıştım. Ama tekrar size göstermek amacıyla yapıyorum. Çünkü video kaydetmemiş. Yani <laughs> o yüzden emeğe saygı lütfen takip almayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Lütfen rica edeceğim. Tamam mı? İşte her neyse arkadaşlar bu şekilde böyle oyuyoruz güzelce. Ondan sonra ben şimdi yıkayıp geleceğim. Bekleyin, tamam mı? Şimdi ben birazcık gelelim size, e, az önce kaydolmadı. Biraz tavuk baharat attım. Bol acılı sambaldan döküyoruz. Ee, daha sonra böyle bir şeyimiz var. Mayonez. Ee, birazcık pul biber atıyorum. Marka görünmemesi için yapıyorum. Kusura bakmayın. Böyle. Hı. Birazcık da karabiber. Birazcık da ketçap.
Bunu bugün oğlum istedi ekstra katmamı. Ara ara her zaman katmıyorum. Ara ara katıyorum. Bu sos da var. İki tane de sarımsak. Benim bu nasıl altı da var. Türkiye'de de almışım. Çok hoşuma gitti. Küçücük. Böyle. Ama sarımsak olduğu için gerek koymadım altını katmasına. Görmedim yani. Böyle. Sarımsağımızı atıyoruz iki diş. Eğer severseniz daha da fazla atabilirsiniz. Çünkü tava e, sarımsak çok güzel lezzet veriyor. Geliyorum. Geldim. Limonu unutmuşum. <laughs> Biraz da. Of. Türkiye'de limonlar o kadar suluydu ki. Bildiğiniz portakal gibiydi. Bu da suluymuş. <laughs> Şimdi biraz da yarım limon kattım. E, tuz atmayacağım çünkü sambalın tuzu olduğu için çocuklar e, şey yapıyor. Birazcık da sıvı yağ katıyorum. Onu göstermedim ama biliyorsunuz sıvı yağ kattım. Bu şekilde göstereyim size. Bakın. Böyle güzelce sosluyorsunuz. Normalde e, değil mi çeşit çeşit. Ketçap her zaman kullanmıyorum. Yani bu sosta var. Bu mayonezli bir sos. Bunu var ya böyle yapın. iki üç saat dinlendirin dolabınızda var ya harika bir lezzet. O zaman var ya böyle tavuk bile lime lime oluyor böyle lokum gibi. Ağzınıza aldığınız zaman eriyor. <laughs> Lokum nasıl eriyorsa bu da öyle oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde güzelce yediriyorsunuz. Ee, ben şimdi bir dakika şöyle yapayım. Umarım kaymaz. Ha. Bakın bu şekil oldu. Bunu güzelce döküyorum. Borcamımı alıyorum. Bu e, kapta kalan sosu sakın israf etmeyin. Neden diyeceksiniz? Ben şimdi bunun üzerine patates soyacağım. Patatesi böyle e, hani patates kızartır gibi uzun uzun kıs dilimleyin. Bunun içine koyun. Onu böyle güzelce patatesle dolandırın arkadaşlar. Bu sos o patatese de geçiyor. Ve patates de çok lezzetli oluyor. Siz beni dinleyin, deneyin. Görürsünüz ne demek istediğimi. Şimdi yapacağım çünkü e, küçük oğlum hem tarif verdim hem de o patates istedi. Bunu da patatesi de böyle yaptım. Bunu önce biraz kızartıyorsunuz tavuğu. Üzerine de patatesleri diziyorsunuz. Arkadaşlar.
İşte göstereyim size bu şekilde. Beklemede kalın. Elimi yıkayıp geliyorum. Geldim. Ama e, bu tavuk bunda biraz e, dıhız oldu. Hani büyük şey oldu. Kap küçük geldi o yüzden. Bunu da güzelce boşaltayım buna. Dediğim gibi bunu böyle iki üç saat, en az iki üç saat veya da e, nasıl diyeyim size, misafiriniz gelecek. Akşamdan yapın. Dolabınıza koyun. Var ya, o kadar lezzetine doyamayacak ki misafirleriniz. Böyle bunu bu şekilde. Evet, tam bu kaba güzel oldu. Bende de böyle bir tik var. Bunları mecburen hep <laughs> aynı yönde olması lazım. Nedense bilmiyorum, öyle bir huyum var. Böyle bir tarafı ters, bir tarafı düz ve bir tarafı farklı, bir tarafı farklı olsun istemiyorum. Bende de öyle bir bu işte. Yapacak bir şey yok. Hı. Evet, tam bu kaba göre oldu. Güzel yedirdikten sonra kızlar. Ben şimdi bunu bir yarım saatçik bekleteceğim. Daha lezzetli olsun diye. İşte. İşte bu kadar. Tarif bu. İlk sosun tarifi. Ben şimdi bunu fırına atacağım. Üzerine güzelce patateslerimi dilimleyeceğim. O kabı sakın ha sakın o sosu israf etmeyin. Evet diyeceksin ki fındık öyle değil. Onu doğruyorsunuz ya, o e, içindeki o az da olsa o lezzet patatese de giriyor ve patatesiniz çok lezzetli oluyor. Deneyin. Göreceksiniz, pişman olmayacaksınız. Ben de bugünkü gibi tavuğun ilk sos tarifi bu. Bu birinci sosumuz. Bir dahaki seferkine görüşmek üzere. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Tamam mı? Lütfen takip edin, beğenin. Benden daha fazla tarif istiyorsanız. Görüşürüz diyorum. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar. Evet. Az önce ben e, tavuğun son halini, o sosladığım tavuğu, verdiğim sos tarifiyle sosladığım tav- tavuğun e, son halini size göstermeden veda ettim arkadaşlar. O anki dalgınlığıma geldi. Şimdi hemen fırında pişti. Onu size göstermek istiyorum son halini. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bakın mis gibi. Dediğim gibi o sosu, o kapta kalan o sosu da ben böyle güzelce kanatlarda böyle şey patatesleri yaptım. Uf, acayip sıcak. Bir dakika geliyorum.
Wow, wow, wow. Ben göstereyim size bakın. Var ya efsane. Abo. <laughs> Lokum lokum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, görüyor musunuz? Bakın. Vay acı. Acayip lezzetli. Elim de yanıyor ama. Şöyle göstereyim bakın nar gibi. Elim yandı. Bakın ay. Parçalanıyor. Yok böyle bir lezzet. Harika. Vallahi deneyin. Patatesle. Çok güzel olmuş. Bakın nar gibi kızarmış. Göstereyim size. Bak. Çok sıcak. <laughs> Var ya. Bakın. Yumuşacık yumuşacık. <laughs> Ve çok lezzetli. Anam az kalsın elleyecektim. <laughs> Yoksa elim tüm yapışacaktı. Şöyle göstereyim size. Bismillahirrahmanirrahim. İşte böyle. Tarifi verdim. Son halinde gösterdim. Ay bu da battı. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz diyorum. Tekrardan Allah'a emanet olun.